Okuyamamıştım. Yapacak hiçbir işim yok. Esrar satıcılığına falan hiç yanaşmadım. Ekmeğimi şu küçücük torbadan çıkarmadım. <laughs> Allah kahretsin be! Aynı karta bir taş daha! Tamam! Oğlum elini torbanın dibine iyice sokacaksın! Bakacaksın üç kağıt var mı yok mu? Bunda da yok be! Ayıp ettin abi bizde kelek olmaz bilirsin! Olur ana olur! Çekecek misin? Sağlık olsun Ahmet! Sağlık olsun! Hadi çekem var mı? Hey tombalacı gel bir de biz çekelim! Doğru söyle, sağlam mı? Sağlam abi... ...İzmir değil valla. Uzat bakalım, tek kart üç numara! <gülüyor> <gülüyor> Buldum, otuz <laughs> üç! <laughs> <laughs> Bir tane daha! Hadi. Çek! 69 <laughs> onu da buldum. <gülüyor> <gülüyor> Bu çektiğim taş iki sigarasına tamam mı? Aa, dibini kuruttum valla. <laughs> Sağlık olsun. Börek değil valla. Alıyor musun? Alıyorum hadi eyvallah. 300 liraya versene abi. 300 liraya başlayın. Ne 300 lirası? Yolunu buluyorsun aradı adı bizi de yemleyeceksin. Olur mu ya benim etim budum da o zaman sigaranın tekini ver. Ha kes lan! Hem sigarayı alıyorsun hem de para vermiyorsun. Versene şu sigarayı. Aaa parayı ver. Uçta işte bak dayı olmuş. Küfür etme sana be. Küfür etsem ne olur o, an, lan hıyara! Ne olur lan hıyara! Sen sana hıyara! Gel lan buraya! Gel lan buraya! Gel lan buraya! Gel lan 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 Come on, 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 Suçumuz nefsi müdafaya girdi. Altı ay yedim. Olan olmuştu artık. Kötü günler geride kalacak dedim kendi kendime. Suçumun cezasını çektim. Çıkınca yeniden doğmuş gibi oluyor insan. Yusuf dedim. Madem ki yeniden doğdun. Her şeye yeniden başla. Tombalacılığı bıraktım. Daha önce biriktirdiğim parayı... ...Deli Mehmet diye bir abimize verdim. ...Evleneceğim, yuva kuracağım dedi. Saydık eline bütün birikmişimizi. Delikanlı adamdır, öder borcunu dedik. Deli Mehmet ne evlendi... ...Ne paramızı geri verdi. Meğer haraç alırmış garibanlardan. Biz de garibanız ya... ...Evimin kirasını veremez haldeydim. İstemekten ben sıkıldım... ...O sıkılmadı. Merhaba. Merhaba. Zam gibi yapıştın ha. İhtiyacım var abi. Asılma tamam. Elim bollaşınca bir şey düşünürüz. <laughs> Düşünmesi mi kaldı artık? Ben sokaktan toplamıyorum parayı. Alın terimle kazanıyorum. Gidecek misin yoksa tekmeyle mi göndereyim? Paramı almadan gitmem. Ulan Allahsız! Sana vereceğiz demedim ya! Ulan söylemedik mi sana? <laughs> Adem kumarda kaybediyor. <laughs> Sen ne muraştın <mi> lan? <laughs> Ulan gel ne geliyorsun ki de ben? Paranın <laughs> üstüne oturacağım zannettin. Ulan götürün şunu. Gözüm görmesin. Aklını şaşırır mı? Dayaktan sonra aradım Deli Mehmet'i sinemadaymış. Bilet. 3.15 için mi? Şimdi için. Film yarıladı. Bilet ver. Paranın üstü. Yüreğim gümbür gümbürdü. Korkmak mıydı neydi bu? Ayaklarım titriyordu. Hep ezilen ben mi olacaktım? İnsanları sevmek suç muydu? Hem borç verdim hem dayak yedim. Her şeyi göze aldım. Paramı zorla alacaktım. Kutunun arkasında cam biter vardı bunu ben de biliyorum siz de. Şerif düşün bir kere bize inan. Biliyorsun bunu kanıtlayamayız. Hiçbir delil yok. Tanık yok. kanıt yok da ne demek? Pinky Dapsın'a sevgilisi ne oldu? Pinky felç geldi. İfade veremez. Kız da öyle diye korkuyor. Söylediği her şey saçma. Anlıyor musun? Doğrulayıcı hiçbir kanıt yok. Duyuyor musun beni şerif? O pusuyu kurmaları için Viter'in emir verdiğinin kanıtı yok! Senin duygularınsa Ören'le ilgili! Ören mi mi? Bayım... ...Eşimden söz etmeyeyim. Maş şerif... ...Senin olaya... Bana bak, şu borcunu versene, para mı? Delikanlı ol biraz! Çek git hadi! Sen delikanlı ol, karılarla para yiyeceğine borcunu ver! Aaa! Ne karısı lan? Ne karısı lan? Geber durma seni ya! Öldürürüm lan seni! Got it. 25 yıl ceza yedim. Allah kimseyi içeriye düşürmesin. Af çıktı. 9 yılımı tamamladım çıktım. Kafama koymuşum. Adam gibi yaşayacak, adam gibi çalışacaktım.